Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Platin Oyuncu. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir video ile birlikteyiz. Gençler, bildiğiniz gibi geçen hafta video gelmedi. Normalde ben her hafta sonu video atarım bildiğiniz gibi. Şimdi hatırlarsanız ki uzun zaman sonra attığım ilk videoda ne demiştim? Düzenli videolar gelecek. Bir sıkıntı çıkmadığı sürece. Bir şey olmazsa her hafta sonu bir videomuz var. Ve tahmin edin ne oldu? Tabii ki de bir sorun. Bilgisayar açılmıyor. Açma tuşuna basıyorum, böyle siyah ekranda kalıyor. İşte bilgisayara format atıldı falan, işte uygulamaları falan yeniden yükledim. Ve Astroneer'in crack'li değil, şu an tam sürümüyle birlikteyiz. Yani korsan olmayan bildiğiniz. Sürümler de yazıyor. Yani şurada 1.14 bir şeyler, neyse göremedim. Hem bu da yeni bir serinin başlangıcı olsun. Şimdi biyotakım. Tamam, şimdi hemen bir oyunumuzu başlatalım. Gençler, bu seride hani oyunu hiç bilmeyenlerin anlayacağı şekilde anlatacağım. Bu oyunu hiç bilmiyorsanız önce eğitim materyalini oynamanızı tavsiye ederim. Hani gerçekten öğretiyor. Hemen şöyle başlayalım. Evet, uydumuzdan ayrılıyoruz. Kapağı kilitledi. Oyunun sonunda bu uyduyla tekrardan görüşeceğiz. Nereye gidiyoruz? Güzel bir yer mi? Gezegenin karanlık yüzü. Ay bu ne? Şuradaki uyduyu gördünüz değil mi? Aha, iki tane uydu. Sesler çok fena. Şimdi gençler, öncelikle iniyorsunuz, zaten yazıyor. Şimdi bu açıldı. Sığınağımız açıldı. Bu da iniş pisti. Altındaki toprağı değiştirdim. Gençler, öncelikle F'ye basarak buradaki kargoyu indiriyoruz. Bu kargoda 3 tane paket geliyor. Birisi oksijeneratör. Bu oksijeneratör zaten üstünde de yazıyor. Zincirlere bize oksijen sağlıyor. Okey, onun dışında başlangıç orta yazıcı ve başlangıç platformumuz var. Gençler, ben oyunu ilk hani aldığımda, hani bundan yıllar önce tabii, bunları nasıl açacağını bilmiyordum. F tut çıkart yazıyor. Ben böyle F'ye basıyorum basıyorum olmuyor. F'ye basılı tutacaksınız. F'ye basılı tuttuğunuzda açılıyor. Yani üstüne tıklayarak yerini değiştirebiliyorsunuz. C ve V tuşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Yani C sol, V de sağ. Şöyle koyalım. Şu kablo fişlerini birleştirdiğimizde şu an hani elektrik akışı oldu. Yani hiç bilmeyenlerin anlayacağı şekilde anlatıyorum. Çünkü hani ben en basitinden hani F'ye basılı tutarak açılacağını bilmiyorum.
Şöyle tamam. İlk başlangıcımızı kurduk. Burada bir taktik var. Şimdi bakın buradan tıklayamıyoruz değil mi? Ancak elimize arazi aletini E'ye basarak alıyoruz. Aldığımızda daha uzaktaki nesneleri taşıyabiliyoruz. Yani bu da işinize yarayabilir. Burada ne var? Güneş paneli mi? Bu ne lan? Küçük güneş paneli. Gerçekten de küçükmüş. Baksanıza oksijenimiz ne kadar hızlı gitti. Koştukça daha hızlı oksijen tüketirsiniz. Şimdi bize bileşik lazım. Bakın uyarısı da geldi oksijen diye. Şimdi şanslı mı başladık, şanssız mı? Doldur şuna. Buradakiler kill. Aa, şurada bizimkinden var. Ancak başarısız olanı. Gençler hiç bileşik çıkmadı etrafta ya. Şöyle. Hurda hurda. Heh. Alamıyorsanız kazın. Tamam artık biz F'ye basarak da alabiliyorsunuz. Burada ne var? Küçük korna. Ve oksijen filtreleri. Oksijen filtresi gördüğünüz gibi oksijeninizi fullüyor. Bunun üstüne tıklayarak açıp tıklayarak kapatıyorsunuz. Artık belli bir miktar az da olsa oksijenimiz var. Reçineler. Ha, araştırmalar. Gençler böyle küçük araştırmalar var. Bunları direkt F'ye basılı tutarak tarayabiliyorsunuz ve bay diyor. Tab ile bu çantayı açıyoruz. Burada yapacağım şeylerin kilidini açabiliyoruz. Bunlar reçine, sarı olanlar. Şu yeşil olanlar organik. Kornaya basalım be. Nasılmış sesi? Miu. Çok tatlı bir sesi var. Tamam, sonradan buraya reçine toplamaya geleceğiz. Reçinelerle hemen platform basalım. Bir tanecik var. İşimize yaramaz. Şuradaki uzay mekiğinin oraya gidelim o zaman. Daha doğrusu uydunun. Gençler T'ye basarak zincir koyabilirsiniz. Enerji filtresi. Neydi adı? Enerji hücresi. Bu da bize enerji sağlıyor. Aynı oksijen filtresi gibi. T'ye basarak koyuyorum. Hop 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 hop. Nereye kayıyorsun? Bir de tıklayabilsem. Üzerlerine tıklayarak zaten taşıyabiliyorsunuz. Şu hologramdan bağlanıp bağlanmadığını görebilirsiniz. Şöyle. Tamam. Bu baya baya önce düşmüş. Aa, koltuk gibi. Şöyle kazalım. Neler var? Sadece koltuk var. Var da bir şey var. Aha. Bunda içindekiler üste çıkmış.
Bu alüminyum. Karbon. Karbon bu kadar. Ha, doğru. Karbon aslında başlangıç malzeme. Gençler şimdi bir eşyayı göstereyim size. Örneğin ne olsun? Organik. Atıyorum yerde organik var. Bunu nasıl alacaksınız? Hani tabii paket halinde üstüne tıklayın. Sonra F'ye basın. Direkt otomatik çantanızda yer varsa tabii alıyor. Şurada ne var? Burada bir şeyler var da. Hiçbir şey yok. Şuradaki şey ne peki? Heh. Çok şanslı bir başlangıç. Bu küçük pil. Hani adı üstünde pil. Evimizi şu fenerden görürüz de yakın olduğumuz için gözükmüyor. Nereye düştüm böyle ya? Çık şuradan. Buradan bir çıkabilirsin. Şu an acayip mutlu olacağım. Oksijenimiz azaldı. Oksijen filtresi hani tüm oksijenini verdi artık. Hani bitti. Etrafta başka neler var? Burası. Aa, amonyum var. Paket çıkartıyoruz. Amonyuma yakıt yapıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle bir genişten alalım. Bize şu an bileşik çok lazım. Oksijen. Abi kabloları nereden çektik mi? Tamam, şimdi bir malzemeleri bizim eve bir geri götürelim. Mesela bildiğiniz gibi bileşik ya da bilmiyorsanız hani oyundaki en hani temel malzeme, hani su gibi bir şey. Şöyle bir şu eşyaları bırakalım. Bu alüminyum dediğim gibi. Şu pili koyalım şuraya. Güneş panelimiz güzel oldu. Şu zaten bitecek. Hani şöyle yere koyabiliyoruz mu? Bekle. Sesi çok tatlı. Şimdi şuradan bir şuradaki uzay mekiğine gideceğim. Daha doğrusu uyduya. Bitti. Şimdi o bittiğine göre sıkıntı büyük. Şimdi hem bize bileşik lazım oraya koşarken oksijen tankımı görüyorsunuz şu mavi yer. Daha doğrusu şu mavi çizgi gitgide azalan üstteki. O benim oksijen tankım. Ne kadar hızlı azaldığını görüyorsunuz. Ay, bileşik çıkmadı ya, şaka gibi. En çok çıkan malzeme burada. Ha, bileşik uzay mekiğinin içinde çıktı. Abi tam şaka. Kuvars var.
İyice yağmaladık. Oksijen az kaldı, geri dönmeliyim. Öldüm mü? Sesleri duyuyorsunuz. Karakter derin derin nefes alıp veriyor. Hani bu bildiğin uyarı yani. Atıyorum bu arada öldük. Hadi be, hadi. Hayır, boğulma, boğulma. Bağlan şu kabloya, bağlan şu kabloya. Öldü. Heh. Son saniye var ya. Fulle fulle fulle. Ucu ucuna kurtulduk biliyor musunuz? Kuvarsları şöyle koyalım. Bakır. Yanlış. Buraya tıklayarak da araştırma kutularını açabiliyorsunuz. Burada Q tuşuyla envanteri açıp kapatıyorum. Yani bayağı bir malzememiz var da abi bileşik için oraya gitmek sıkıntı. Bu arada bu koyduğunuz zincirleri tekrardan geri alabiliyorsunuz da. Zamanı geldiğinde onları oraya geri koyarım. Şimdi oradaki bileşikler çok önemli. Ucu ucuna koyayım şöyle. Tamam. Bağlanmadan. Şurada araştırma da var. Böyle elinizde de taşıyabiliyorsunuz. Orada uçurarak da bildiğiniz götürebiliyorsunuz. Bir sürü araştırma var ya, güzel. Lazım olacak zaten. Evet, bileşikler bu kadar çıkmış. Zıpla. Hadi aslan. İçinde ne var? İçine girip de inceleyelim. Oksijenimiz azaldı. Ah, amonyum mu? Abi kamera bir kendine gel. Çıldıracağım. Bu arada galiba bu sefer yine öldük. Yani az önce öldük de öleceğiz bu sefer garanti. Ne yöne koştuğumu da bilmiyorum. Ama yanlış koştuk. Şuradakiler bu arada grafit. Öldük. Yapacak bir şey yok. Tüh be. Yok. Hayatta yetişemeyiz. Oğlum bari aşağı düşmek. Gençler öleceksek de burada ölelim bari. Eşyalarımız. Oradan zıplayıp da aşağı düşebilirdim o yüzden. Teneke yapalım o zaman. Yeniden doğduk. Gençler öldünüz mü? Gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Teneke. Küçük teneke. Bu arada bu arazi aletinizin de hani 3 bölmelik envanteri var. Abi en hayati şey hani çıkmıyor ya. Bileşik abi.
Gençler alt tuşuna basılı tutarak alt demişim CTRL'de. Böyle yol yapabilirsiniz. Birazcık toprak CTRL ile de şöyle ya da atıyorum çok hızlı yapacaksınız yolu şöyle. Yetmedi maalesef. Böyle tıklayarak geri eşyalarınızı alabiliyorsunuz. Yani. Şimdi bize çok acilinden bileşik lazım. Bileşik sıkıntısını çok acilinden çözmeliyiz. Şunu şöyle koy. Aslında pili şöyle koyabilirim aynen. Ne bulmuşuz? Grafit. Güzel. Yani. İlk bölümden ölmek de kötü oldu. Bu arada video kaç dakika olmuş? 13 dakika. Ha. Ben bir bileşik arayacağım ya. Çok uzaklaşmadan. Şuradaki ne? Bileşik mi? Aynen bileşik. Ne olur çok büyük bir maden ol. Daha çok, daha çok, daha çok. Hadi. Şükürler olsun sonunda bileşik çıktı. Şöyle bir base'e dönelim hem. Burada elektrik sıkıntısını gideririz. Çünkü oksijen. Oradan bağlayacağız ya kabloyu. Gençler bileşik yani en hayati malzeme reçine birlikte. Bileşik de küçük jeneratör, küçük yazıcı ve zincir basabiliyor. Ki şu an zincir için bize lazım. Çok önemli. Umarım daha çok vardır burada. Yani gördüğümüz kısım çünkü bayağı az olacak. Çok iyi. Aşağı doğru inelim. Hop hop hop, kayma kayma. Buradan kendimize çıkabilecek bir yer de yapalım. Çok mu büyük oldu? Yok, çıkarsın. Helal. Şöyle düzleyelim. Bu arada bir tane daha pil bulduk. Güzel. Pil de çok önemli çünkü. Ben şunu şöyle yan mı koysam? Yok, şöyle daha yapalım. Şimdi burada güzel bileşik bulmamız şu an acayip güzel oldu. Ki gündüz de oluyor. Güneş panelimizde. Aynen, çok süper Tamam, burayı unutmayalım. Şuraya. Çok süper. Şimdi etrafı birazcık daha rahat dolaşabiliriz. Hatta yani yeterli sayıda var. O zaman oradaki reçineleri toplayıp birazcık daha platform yapabiliriz. Organiği bu arada hani bu börtü, çimenleri falan toplayarak alıyorsunuz. Yani bunları karbon yapabilirsiniz falan. Depolama sıkıntımız da var. Şu pillerden iki tane bizde olmasına gerek yok. Nerede? Gençler bu ana hani sığınakta. Şimdi bu oksijenatörü alıp hani geri koyabiliyorsunuz. Okey, zaten bunu buradan aldık. Ayrıca iki tane de bölmesi var. Hani eşya koyabileceğiniz. Şu oyunu kaydedelim şimdi.
Abi orada abi
Evet Mete.
1.16 201.6'lı düşünsene.
Süper olur.
Ve o 50 tane.
Hop hop hop.
Düşünsene.
Evet. Çok fena ölüyorduk. Grafitler.
Bir de abi Titan zombi de baba kafasını odasını zorlamak tane daha düşünsene.
Şuradaki duman uzaylı yapısının dumanı. Bu arada yanından hızlıca geçiyorum da hani şunları aslında araştırmak lazım. Evet Mete.
Ama onların da var sonra böyle.
Oksijen.
Ama sonra abi çok adamları hızlı yener.
Neredeydi o reçineler? Yakın gibiydiler. Kablo çekerek geliriz o zaman. Kurtulduk. Şöyle oksijeni takalım. Fulle. Oksijen tankı da yapacağız daha. Hatta onun kilidini açabiliyoruz mu şimdi? Paketleyici değil, zincir.
Ondan sonra bu arada Sansa Mumi'yi mi çalışacağız?
2000 byte camla yapılıyor. Bunu yapmalıyız. Çünkü oksijen
Sansa Mumi'yi çalışacağız değil mi? Abi değil mi?
bitti. Tamam. Ha reçineler. Ve burada tam oraya baktık.
Tekrardan artık koca kafa görüyoruz.
Burada ne kadar çok var?
Abi. Abi.
Evet Mete.
Koca kafanın bir gün çok büyük vuracağım, tekrardan onu vuracağım abi. Kafanızdan vuracağım koca kafa.
Gençler size, evet Mete. Size bileşiği şöyle anlatayım.
Tekrardan kafasına vuracağım koca kafanın.
Nasıl anlatabilirim? Minecraft'taki toprak gibi ya. Hani çok bol bir şey. Ancak şansı çıkmadı.
<laughs>
Güzel, yalnız çantada yer kalmayacak. Şu ileride de var, güzel. Başka zaman da reçine toplayalım. Tamamen şans.
Bir tane daha var. Abi. Şöyle. Nice. Şöyle video kaç dakika olmuş? 19. O zaman şu platformları basalım. Sonra yavaştan da videonun sonuna gelelim. Şunlar ki ne? İleride başka platformlar için, depolama için lazım olacak da şimdi toplamaya gerek yok.
Şey açıl susam açıl.
Şöyle büyük yazıcı yap, ya, doğru onu yapmalıyız. Şöyle çekilelim de. Başka araştırma odasını yapacağız bu bölüm. Ha, tek yapabildiğimiz platform bu. Bassın abi. O sırada ben de Aydans.
Koca kafaya sıkıyor.
Başka ne var? Merhaba.
No kafası.
Gelsene. Ne yapsam? Güzel. Başka. Bu arada şu yıldızdan aynen böyle karakterin mesela atıyorum şöyle. Üstündeki kıyafetin rengini değiştirebiliyorsunuz. İleride yeni takımların kilidi de açılacak. Başka gezegenlere gidip de onları aktif ettikçe. Bu arada enerji bitti şu an.
Gerçek aslında sesim abi.
Şöyle hızlıca.
Abi. Gerçek aslında yanında manyak gibi hani daha öncesindeki gibi kaslı mısın
Evet Mete. Şöyle güzelce ayarlayalım. Evet.
Doğru. Ondan sonra sizi maden var.
Şimdi araştırma odasını basak.
Orada bir tanecik madende takayım mısın?
Evet.
Sana
Şimdi gençler bu araştırma öğeleri hani büyük olanlar elle araştıramıyoruz.
koca bir kafa.
Bunların bakın araştırma odasıyla uyumlu diyor. Araştırma odası yapmamız lazım. Abi elektrik yetmiyor. Şöyle pili vererek de. Gençler bildiğiniz gibi araştırma yaptıkça bize byte geliyor ve bu byte'larla yeni şeylerin kilidini açıyoruz. Mesela uzay mekiğini yapmamız lazım. Uzay mekiği nerede? Şurada mı? En altta. Aynen. Küçük mekik, orta mekik, büyük mekik. Bu arada gençler iniş pisti yapabilirsiniz istediğiniz yere inmek için ya da bu arada buraya da inebiliyorsunuz. Ve uzay mekiği hani istediği yerden kalkabiliyor. Hadi abi ne yavaşsın. Senin makinede yanıt olarak kolaysa sen yap falan diyormuş. Tüm pilimi yedi ya. Ciddi misin? Neyse. Dur F'ye basarak çıkalım. Peki ya takım bakın.
Bunun ön tarafı arkaya geldi. Ne yapacağız? Bunu alıyoruz. Şu an taşıyabiliyoruz. C'ye basarak çevirin. Şu an yüzü bize bakıyor. Şöyle. Mesela bu 200 byte falan verecek. Bu da 150. Ha, 450. 11 dakikada diyor ki. Tabi bak bu elektrikli. Şu anki elektrikle 11 dakikada yaparım. Şu araştırmayı başlatalım o zaman. Videonun da sonuna gelelim. Yani gençler bu yeni seri falan. Tekrar bilgisayar bozulmazsa videolar yine aynı ritimde devam edecek.
Peki.
Her hafta sonu bir video. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve eğer abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Platin Oyuncu kaçar.
Hadi falan.